Olabilir abi. Bu map'in oluyor.
Pink var abi, yoksa ölmezdim.
<laughs> Ankara'sı Smurf, bunlar Türk.
Olsun. Zanteres Pink Smoke. Oğlum buna denk geldik ha daha önce bu arada.
Olabilir kanka. Smurf Smurf anlamam kanka.
Evet, bu adama denk geldik. <laughs> Videoya girdim ha, elimize veriyorlar şu an.
Ya kardeşim nefret ediyorum. Şu map'in şeyinden nefret ediyorum ya.
Bu huyundan değil mi?
Çok kapalı bir alan ya. Headshot yedi adamlarla.
Hmm.
İkisi headshot bir kere.
<laughs>
Nefret ediyorum.
Alper, aptal olduk kardeşim. Kaçtı manyak. <laughs>
Bir canı var lan o malın.
Kaçtı ama gerizekalı. Ölmemek için.
Bir can olduğu için kaçtı büyük ihtimal. Isınmada da kaçmazsın be kardeş.
Aynen, zaten ondan şey yapıyorum ya. Oğlum şunlara şey gibi davran ya.
Ne?
Git git sen.
Orayı mı aldın sen?
Hmm.
Sen oraya gelecekler ya büyük ihtimal.
Geldi.
Harun, Harun adam bana eşek attı ya.
Oğlum söylesene.
Soluna dikkat et, soluna dikkat et.
Ne oldu lan? <laughs> Adamın attığı çatı gördün mü?
Gördüm kanka. Bana da yaptı ya.
O neydi lan öyle?
Bilmiyorum ya. Ben ilk headshot attım da ikincisi beni direkt vurdu.
Tamam, yatacağım ben şimdi oraya.
Evet kanka. Benim şu pingim bir düşse. Sen oradan gelebilirler.
Geldiler.
Kör.
Ben de körüm.
Harun o 46 vurdum ona. Tam yerini aldım. Pompalı çek. Al kanka onu. Maç bizde Harun. Harun bu maç bizde. At lan onu.
<laughs> Niye lan?
Oğlum sen oynadın artık bu maçın videosunu atmamız lazım.
Bence atamayacağız bu arada.
Kanka bana öyle geliyor da öyle.
Bu maç arkadan gelebilirler.
Al orayı.
Geldi.
Yaktım burayı. Sen oraya dikkat et. Gördüm ben adam birini.
Kapı arkasındayım.
Bir can ya da.
Geldi Alper.
Oğlum lan. Onu vurman lazım.
Vurdum.
Çok iyi. Diğeri de bir can.
Bomba bizde bu arada.
Tam tam diğeri bir can. Şeydeydi. Bak smoke at. Cross koydum bekliyorum ben. USP var.
88 vurdum adama. Çok güzel. Harun sen taşıyorsun lan beni. Atsana kanka benim.
Ne atayım?
Motor at kanka, eline silah at. Aa ben yelek ya, tamam. Kredi para varmış. Hemen Allah'ım yelek çekmiyor.
Smoke falan alamadım.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Solum.
Senin orada oynayabilir. Evet. Arkana geç. Sen orayı tut.
Geldi.
Kapı mı geldi?
Yok yok, şeyi gördüm. Gölge gördüm bir tane. Kuşmuş lan. Burası geldi Alper B.
Tamam onu al. Tamam. Vur onu.
Çıkarsa. Geri döndü.
Şimdi kaçmayacaklar.
Kör mü vurdum lan ben onu?
Aynen kanka. Ben zaten adama vurmuştum. Bayağı sen de iyi vurdun orada. Headshot attın.
Headshot attım.
Hmm.
Sabitledim flash'ı görünce.
Kardeş sen biliyorsun bu oyunu ya. Allah bitirmişsin.
Geldi. Kanka senin orada.
İkisi de burada Harun. Birine 90 vurdum Harun. Diğeri bir can. 10 can. Harun soluna dikkat. Soluna dikkat. Çok iyi lan Harun.
<laughs> Oğlum benim böyle oynadığımı söylesek inanmazlar bu arada.
Bak kör. Oğlum benim niye pingim 120?
<laughs> Çıkıyor ya, bende de çıktı az önce ping. Bir takılma yapıyor. 78'e çıktı benim de.
Kanka 78 bir şey diye kanka da 120 kanka baksana. Sen de oraya gelebilir. Harun diğerine 44 vurdum geliyor. Solunda yakın. Soluna. Soluna dikkat et. Soluna dikkat et arkana.
Oğlum sol demesen bana alacağım bak onu da. Neyse.
Kanka direkt var ya pozisyonu çok kötü. Pozisyon alıp oraya
Evet pozisyon kötü de ben ama onun şeyiyle oynuyorum o an. Adamın girişiyle.
direkt soldan koş. Direkt soldan oyna. Pozisyonu kötü ya adam arkana granit attı. Ben olsam o granit atıp oraya oynardım.
İki kişi vardı diye tahmin ediyorum.
Yo, yo, birini vurdun. Birini vurdun ya kanka. Birini ben vurdum ya.
Kanka geliyorlar.
Yine flash attılar. Yanıcıdan koşacaklar.
Vurdum ona. Biri arkamızdan geliyor.
Evet. Ay yo ikisi de orada.
Lan düştüm ya. Neyse diğerine de vurursun. Görmedim adamı.
Güzel güzel.
Ben de gördüm de ping'den vuramıyorum ki. Ping'ime bakar mısın?
Evet, pingin var oğlum.
120 ping var ya.
120. Neden öyle bir şey oldu ki?
Bilmiyorum ki kanka.
Şey alalım mı? Mola.
Kanka al al. Alma alma, ben çektim kanka, alamayız artık.
Sıfırla o zaman.
Kanka şimdi mi çektin ya? Ben şimdi çeker çıkayım oyundan geleyim de.
Evet.
Gereksiz oynarım ya.
Aynen aynen. Şey bir çık reset at gel. Bu kadar iyi oynuyorum oğlum.
Oğlum şu maçı alak. Yeleksiz oynuyorum ya. Yeleksiz oynarım, bir şey olmaz. Yine pingim var da. Yapacak bir şey yok kanka. Düşer. Nerede benim silah?
<laughs> Bilmiyorum ki, yeri üstünde gösteriyor.
Hayır.
Yok değilmiş. Nereye gitti lan o? Bug'a girdi. Al sen onunla git. Ben yatarım.
Yok kanka, bunu sen oyna. Yeleğim yok ki.
Yatarım lan.
Yeleğim yok, yeleğim.
Ha tamam. O zaman sen yat arkada, ben gideyim merdivene.
Allah, ben oyundan çıkınca bottan düştü.
Evet evet, bota kaldı şey. Silah bug'a girdi.
Keşke ataydım yere. Unuttum lan ben onu. Keşke yere ataydım silahı.
Öyle bir özellik mi var?
Öyleymiş. Yeni aklıma geldi. Unuttum.
Şeyler.
Hı.
Merdivene ben gideyim istiyorsan. Yelek var.
Tamam tamam, git git.
Tamam.
Yelek var ya, git. Şeyden tutabilirsin kanka. Bu var ya benim fişkiye var ya, fişkiye fişkiye.
<laughs> Fişkiyeden ben tutamam ki.
Adamlar fişkiye.
Merdivene yakın oynarım. Pusarım oraya.
Yakın değil, sağa yakın. Tamam.
Ben uzağa vuramıyorum biliyorsun. Koşuyor.
Sen de orada var. Çıktı. Oğlum merdivene yakın değil mi senin?
Birinin canı low. 68 vurmuşum. Neyse.
O bu değil herhalde de.
Yok yok, o değildi, diğeriydi.
Bu tamam.
Bu taraf diyor. Evet. Güzeldi lan harbiden. Karşılıklı. Senin pingin olmasa daha bunları gösterecektik de.
Kanka benim pingim çok acayip çıkıyorsa ben ona ağzına ağzına vururum ben de.
Evet.
Ney?
Ben giderim, bombayı attım da oraya. Beyler diyor. Ne yazıyor acaba?
Nereye? Sen nasıl konuşmak efendim ne yazabilirsin? Alalım şu maçı artık. Sol yakın geliyor.
Evet.
Merdivene çıkabilir. Merdivene bakıyorum ben. İki merdiven. Biri yakın. Biri merdiven. Merdivene mi?
Oğlum ya beni sağ taraf vurdu. Neyse merdivende.
Headshot değil lan.
Helal lan.
Tamam. Adam Deagle almış kanka. Ben ne diyorum?
Hmm,
Harun'a nasıl vurdular?
manyak Deagle almış.
Kanka buradan şuradan atlayak Harun.
Evet evet. Arkalarından.
Dümdük. Dümdük. Dümdük.
Hiç durmam oğlum. Durarı. <laughs> Durmam oğlum durmam.
Dümdük Harun.
İmkansız bir şey.
Şimdi aldım. Sola geç hemen.
Diğeri de merdiven.
Evet gördüm.
Flash'ım var, bir tane atıyorum. Bekle. Attım.
Bomba.
Solu yakacağım ben.
Tamam, bomba lazım.
Aa, adam hala merdivende lan.
Tamam.
Harun beni vurdu adam. Daha gördün adamı.
Canım az. Tek mermi.
Alırsın ya. Vurdun onu. Sıkıntı yok, aldım.
<laughs> Yalanlar.
Bu.
Oğlum adam ağladı lan. <laughs> Fenaydı yalnız ha.
Aa, iyi vurduk kanka, ne yalan söyleyeyim. Hadi koş. Bence buraya alacaklar bu sefer.
Yakın sol.
Sola dikkat et. Sola dikkat et. Sağında bekliyor ya.
Evet.
Düştü.
Neredeydi lan o? Ha, adamı görmedim Alper.
Adamı ben de görmedim.
<laughs> Oğlum lan orada iyi kamufle olmuş gölgenin içinde.
Karakter neymiş lan öyle?
Evet oğlum adamı göremedim. <laughs> Diyorum daha nereden sıkıyor bu manyak.
Ben yine aynı yerden oynuyorum.
Ben ağaçta sandım, orayı smokladım gördüysen.
Gördüm de adam neredeymiş hiç görmedim ben adamı.
Yavaş oynayabiliriz.
Bir tanesi merdiven oynayacak ya. Geldi ha merdiven.
Tamam kanka.
O adam var. Neyi var neyi yok kullandı kanka.
Lan adam çıkmış.
Lan. Flash atarken çıktı kanka. Kör vurdu beni de.
Ben de arka dönmüştüm sen flash atıyorsun. <laughs> Neyse.
Çok kötü verdik ya. Bunu almalıyız artık.
Evet.
Merdivenden hızlı mı oynasak?
Ölürüz direkt. Arkalamamız gerekiyor.
Niye öyle?
Açık alanda ben vuramıyorum.
İşte merdivenden hızlı oyna. Hızlı oyna merdivenden merdivenden. Orada. Ben sağa bakacağım, sen sola bak.
Yaktı. Bir atla atla atla.
Çok iyi lan. Harun yavaş.
Sağda. Fiskiyenin arkası.
Flash'ım var.
Fiskiyenin arkası kaçırdım. Of. Oy.
Nasıl bu kadar mal olabilir anlamıyorum.
Bilmiyorum, orada piklemeyecekti adam.
Körüm daha. Atayım mı AK?
Evet. Yok. Sen oyna.
P90.
Olur.
Al kanka. Al.
Yavaş oynayalım mı?
Sen nasıl diyorsan ya.
Tamam atladım şuraya.
Atlama atlama. Sol sol sol.
Merdiven. Vurdun onu. Oğlum nasıl vuramadım ben onu ya? Öyle bir yere pusmuş ki.
O neymiş lan öyle?
Oynayamadık Alper ya. Kaybettik neyse.
Gitti bende. Duydun adamı. Helal. Güzeldi güzel.
Adama 62 vurdu.
Benim şu Tuna'yı vurmam lazımdı ya. Aptal aptal bütün mermiler yukarı gitti.
Al al. Ben yanlışlıkla AK çektim. Bana normal bir deagle atsana.
Niye lan?
Kanka yeleğim yok. Filmlerin çocuğu. Yavaş ol. Şurayı vurayım ben. Geliyorum.
Yaktı burayı.
Burayı da yaktık. Merdivene geçti adam.
Burada. Bir tanesi burada.
Lan yanıyorum.
Kaç? Bir tanesi burada. Hemen sağda bir tanesi.
Çok iyi yavrum. Bekle yanına geliyorum.
Silah var.
Tam bekle yanına geliyorum. Bekle kesin. Aa, adam merdiven.
Lan oğlum ya ben sola geçiyorum. Nasıl vuruyor beni? Bir kere pikledim hemen geri geçtim. Of. Çok saçmaydı ya. Oy. <laughs> Oğlum bu maç efsanelerle dolu.
9 canlı aldım ha.
<laughs> Evet. <laughs> İkimiz de deli ettik bu arada.
Atayım.
Gerek yok.
Tamam kanka. P90'ını falan çek.
Keleşimi çektim ya. Yakında daha iyi vurdum az önce.
Tamam. Oradan mı oynayacağız? Merdiven kesin geliyor.
Yavaş ol. Tamam evet oğlum o kesin geliyor.
Merdivene kesin bakmamız lazım bak şimdi.
Tamam.
Arka açılabilir abi. Açılabilir ha. Senin gibi baktığın yer var ya.
Tamam ben saldım.
Sağa dikkat et.
AWP çekmiş olma ihtimali.
Pompalı.
Lan oğlum ya. Manyağın evladı. Beni nasıl duydu o? Ses de vermedim.
Güzeldi güzel.
Oha.
Çok güzel beraberlikti ya, sıkıntı yok.
Yok kanka, bu videoda da güzel oldu.
<laughs> Evet. Güzel vuruşlarımız var.
Hmm. Benim pingim çıkmasa bunları tokatlarım benim olacak.
E ya, bunların içinden geçerdik. Ben sonradan oynayamamaya başladım.
Yok lan, sıkıntı yok. Benim pingim çok kötüdür.
Kasa attı sana Alper.
Yani çık. Hı hı.
Sana kasa attı.
Bana kasam attı.
Hı.
Sana attı. Sensin.
Oğlum sana attı işte.
He, anladım kanka. <laughs>